Sinetech'e hoş geldiniz. Özellikle okulun kapandığı ve yaz tatiline girdiğimiz şu günlerde babalar çocukları için, öğrenciler kendileri için harıl harıl uygun fiyatlı ve performanslı bilgisayar arıyorlar. Bugün bunlara örnek olabilecek şekilde Acer'ın Nitro serisinden, Nitro on altı serisinden bir bilgisayara göz atacağız arkadaşlar. Bilgisayarımız giriş seviyesi bir oyuncu bilgisayarı kabul edilebilir. Çünkü ekran kartı gerçekten de günümüzde giriş seviyesi olması gereken dört bin ellili bir ekran kartı. Ama güzel performans vereceğini düşünüyorum. Üzerinde sekizinci nesil ya da sekizinci seri Ryzen beş işlemci var. Bu işlemcinin skorlarını da çok merak ediyorum. Birazdan zaten testlerde bunları göreceğiz. Bence bu bilgisayarın en çok tepki alacak özelliği sekiz gigabaytlık bir RAM ile geliyor olması. Artık günümüzde on altı gigabayt RAM'in bence alt limit olması lazım. Ama ülkemizde maliyet dengelerini yakalamak o kadar zor ki, her şey o kadar hassas bir terazide ilerliyor ki işte nerelerden ne keseceklerine şaşırdılar sanırım. sekiz gigabaytlık bir bellekle ve beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D ile geliyor. Tabii bu noktada ilk önce aklımıza şu soru geliyor. Umarım diyoruz sekiz gigabaytlık bellek tektir. Yanında bir bellek yuvası daha vardır. En azından sadece sekiz gigabaytlık bir D D R beş bellek alarak on altı gigabayta çıkarma şansımız var mı? Veya iki çarpı dört gigabayt bellekte geliyorsa da en azından bundan haberdar olmamız gerekir. Firmalar nedense bu bilgileri kesinlikle satış sitelerinde paylaşmıyorlar. Acer gibi bazı markalar bilgisayarın alt kapağını açtığınız zaman garanti dışı bırakırız, bu işlemler için bize gönderin diyorlar ama bilgisayar içinde ne olduğunu bilmeden de bunları yapmak gerçekten can sıkıcı ya da yeni bir bilgisayar aldınız, gelir gelmez bu bilgisayarı servise göndermek, servisten gelmesini beklemek yine can sıkıcı olabilir. Ben sizin yerinize birazdan kasanın alt kapağını açacağım ve genişleme olanaklarını göreceğim. İkinci bir genişleme ihtiyacı da beş yüz on iki gigabaytlık S S D yetersiz kalabilir. Oyun kurmak istiyorsanız bugün en basit oyun yüz gigabayttan aşağı değil. üç tane dört tane oyun kurabileceğiniz bu sisteme ikinci bir disk eklemek istiyor olabilirsiniz. İkinci disk yuvası neden önemli? Eğer tek disk yuvası varsa içindekini çıkarıp satmaya çalışıp daha yüksek kapasiteli bir disk almak biraz uğraş gerektirecektir. Ama ikinci bir disk yuvası varsa hemen bir terabayt, iki terabayt bir disk ekleyerek daha yüksek depolama kapasitesi elde edebilirsiniz. Acer bu konularda pek çok markadan daha cömert davranıyor. Umarım bu bilgisayarın içinde de bu genişleme yuvaları vardır. Ve tabii ki kasasını inceleyeceğiz. Malzemeye şöyle bir göz atacağız. Işıklı bir klavyemiz var. Rengi değişiyor mu? Üzerinde kaç tane U S B portu var? Hepsini sizlerle beraber biraz da inceleyeceğiz. Ve son olarak da bazı performans testleri yaparak videoyu tamamlayacağız. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki işte abi çok az test yapıyorsun ama arkadaşlar bu tarz bilgisayarlar ya da ekran kartlarıyla alakalı oyun testleri çok fazla var ama içini açıp genişleme yuvaslarını gösteren videolar çok fazla yok. Ben biraz da işin o tarafında kalmayı seviyorum. Dediğim gibi oyun testiyle alakalı binlerce video, binlerce makale bulabilirsiniz. Şimdi giriş çok fazla uzatmayalım. Bilgisayarı masamızın üstüne yatıralım ve nelerle karşılaşacağız bakalım.
Bilgisayarı direkt masamın üstüne yatırdım. Ters bir şekilde kapağını da kaldırdım. Kapağı kaldırmadan önce söyleyeceğim şey şu. Bir kere öncelikle mutlaka vidaları hangi sırayla söktüğünüze dikkat etmeniz lazım. Çünkü bazen bazı bilgisayarlarda vida boylarında farklılıklar olabiliyor. Mesela burada kısa vida var ama siz buraya yanlışlıkla uzun vida takarsanız hem içerideki donanıma zarar verebilirsiniz hem de zorlayarak taktığınız üst vida yukarıdan çıkacaktır ve kasaya da zarar verebilirsiniz. Ayrıca her videoda söylediğim gibi Acer'larda alt kapağı açmadan önce mutlaka serviste görüşün. Çünkü garanti dışı kalıp kalmayacağı konusu çok net değil. Kasanın alt tarafı da şöyle siz de görüyorsunuz böyle uzay mekiği gibi sanki. Şurada havalandırma delikleri var. Burada da bir Nitro logosu var. Şöyle kaldırıyorum kasayı. Şimdi bana neden kutu açılışı yapmadın diye soranlar olacaktır tabii ki. Neden yapmıyorum? Çünkü hepsinde aynı şeyler çıkıyor. Yani bunları her seferinde açmanın hiçbir manası yok. Adaptör, kablo, bilgisayar, üç parçada kağıt çıkıyor. Bir kısmı zarfın içinde. Ekstra bir şey çıkarsa tabii ki kutu açılışı yapacağım. İç yapı bu şekilde. Soğutma sistemi böyle konumlandırılmış. İkişer tane boru görüyorum burada ve bütün komponentlerin, ısınan komponentlerin üstü kapatılmış. Ayrıca hem yanlara hem de arkaya hava çıkışı sağlayacak şekilde de egzozlar konmuş. Bataryamız bu şekilde birazcık küçük gözüküyor olabilir gözünüze ancak oldukça kalın bir batarya olduğunu söyleyeyim. RAM'lerin üstü böyle metal plakayla kapatılmış ve plaka da vidalı arkadaşlar. Onu hemen çıkarıyorum. Metal plakayı böyle çektiğiniz zaman kalkıyor. Bilgisayarın RAM'i tam da beklediğim şekilde bir tane sekiz gigabayt olarak takılmış. Çünkü sonuçta bu bir oyuncu bilgisayarı potansiyelli giriş seviyesi de olsa bir oyuncu bilgisayarı iki çarpı dört koysalardı gerçekten herhalde gülmek gerekirdi. Tek sekiz koymuşlar. Şimdi ben oraya bir tane daha sekiz gigabaytlık RAM takacağım ve bilgisayarın belleğini on altıya çıkaracağım. Yine her videoda söylüyorum, sök tak işlemleri yapmadan önce bakın arkadaşlar ben çıkardım. Bu bilgisayarın bataryasının anakarta bağlı olduğu kabloyu mutlaka sökmeniz gerekiyor. Tabii işiniz bittikten sonra takmayı unutmayın, yoksa bataryayı kullanamazsınız. Şimdi RAM'i takmak istiyorum. Bu arada bu bilgisayar daha yüksek kapasitedeki RAM'leri de tabii ki destekliyor. Yani on altı on altı hatta otuz iki otuz iki takabilirsiniz. İhtiyacınıza göre öyle bir durumda sekiz gigabaytlık RAM'i satma şansınız var. RAM takarken de şurada bir çentik var. O çentiğin soketteki çentiğe denk gelmesini sağlayarak şöyle çapraz bir şekilde ittiriyoruz. Bu şekilde yukarı doğru kalkık bir şekilde giriyor. Aşağı bastırarak çıt sesini duyuyoruz. Yine güzel bir şey olarak bakın burada bir tane M iki S S D'miz var. Burada da ikinci bir S S D yuvası var. Bu yuvalardan genelde birincisi P C I Express dört oluyor. İkisinin birden P C I Express dört olduğu bilgisayarlar da var ama ana diskinizi mutlaka bir numaralı yuvaya takmakta fayda var. Bazı bilgisayarlarda bu M iki yuvasının tam altında P C I Express üç ya da dört diye yazıyor arkadaşlar. Bunu da yazmamışlar. Ama dediğim gibi daha yüksek kapasiteli ya daha hızlı bir disk takacaksanız onu mutlaka bir numaralı yuvaya takmanızı tavsiye ederim. RAM kapağının altında da böyle termal pedler var arkadaşlar. Bu pedler sayesinde üst taraftaki Metalle RAM'ler arasında bir irtibat sağlanıyor, temas sağlanıyor ve RAM'lerin daha serin çalışması bu sayede mümkün oluyor. Şimdi bilgisayarı kapatacağım ve Windows kuracağım. Bilgisayarın sol tarafında Kensington kilit yuvası, hemen yanında havalandırma çıkışı, onun yanında R J kırk beş yani Ethernet portumuz ve onun yanında da bir tane U S B tip A var. Buradaki U S B tip A üç nokta iki Gen iki özelliğini bizlere sunuyor. Yani on gigabit'e kadar hız destekliyor. Ve tabii ki hem hoparlör hem mikrofon destekleyen üç buçuk milimetrelik jackımız. Bilgisayarımızın sağ tarafında güç ve şarj durumunu gösteren durum ledlerimiz var. Burada bir tane daha U S B tip A görüyoruz. Buradaki tip A portu da yine U S B üç nokta iki Gen iki özelliğinde ama buranın bir farkı var. Bilgisayar kapalıyken dahi buraya taktığımız cihazları bilgisayarın bataryasından şarj edebiliriz. Ve en arkada da yine havalandırma çıkışları var. Bilgisayarımızın arka tarafında hem sağda hem solda oldukça geniş yine havalandırma çıkışları mevcut. Orta tarafta adaptör girişi, hemen yanında bir tane H D M I çıkışı. H D M I çıkışımız da iki nokta bir özelliğinde. Ve burada da bir tane U S B tip C var. Burası önemli arkadaşlar. Bu port U S B dört destekliyor. Üst kapakta tam ortada bir tane Nitro logosu var. Kapağı tek elle kaldırabiliyoruz. Bilgisayarın performans testlerine her zaman olduğu gibi öncelikle Cyberpunk'la başlamak istiyorum. Şöyle hemen size ayarları göstereyim. Bu arada bu ayarlar bilgisayarın kendi seçtiği ayarlar. Yani teknik özelliklere bakarak oyun Ray Tracing'de medium ayarları seçmiş. Daha güçlü bir ekran kartı veya işlemcisi olsaydı mutlaka burada ultra gibi ayarları seçebilirdi. Detayları da size göstereyim. Pek çok ayar yüksekte, bazı ayarlar ultra'da. Bu şekilde benchmark'ı başlatıyorum.
Ray Tracing Medium'dayken ortalama kırk sekiz F P S aldık. En az otuz üç, en fazla altmış yedi F P S'leri görüyoruz. Peki şöyle geri geldikten sonra ayarlara tekrar giderek bu sefer Ray Tracing'i Ultra'ya alacağım ve bu şekilde bakalım nasıl bir skor alacağız. Ray Tracing Ultra'dayken de ortalama F P S'imizde çok fazla değişik olmadı. Ancak minimum F P S'imiz yirmi iki, maksimum F P S'imiz ise doksan altı şeklinde çıkıyor. Yani aslında oynanabilir bir performans. Sırada God of War var arkadaşlar. Hemen şu ayarlara giderek grafik ayarlarını göstermek istiyorum. Şu an orijinalde ve D L S S şu an kapalı. Oyunu bu şekilde başlatıyorum. Ekranın sol üst köşesinde F P S'leri takip edebilirsiniz. Şu an doksan iki, doksan dört, yani doksan üstü F P S alıyoruz. Tabii ki hep söylüyorum, oyunun sadece şu an en başlarını oynuyoruz. Oyunda hareketli nesne sayısı arttıkça buradaki F P S'ler kritik bir şekilde düşebilir. Ama her donanımda aynı yerleri çektiğimiz için de yaklaşık bir fikir sahibi olabilirsiniz. Şu an orijinal grafiklerde D L S S kapalıyken yüz F P S'ler civarı skor alabiliyoruz. Hemen tekrar ayarlara girerek bu sefer D L S S'i Ultra Performans modunda açacağım. Yani D L S S etkisi o kadar yüksek ki şu an yüzde ellilik bir getiri yaptı ve yüz F P S'lerden yüz elli F P S'ler civarına hızlı bir şekilde çıktık. Bu sefer grafik modunu Ultra'ya alıyorum. D L S S yine Ultra Performans modunda. Grafikler Ultra'dayken, D L S S Ultra Performans modundayken de seksen üstü F P S'leri rahat bir şekilde alabiliyorum. Peki D L S S'i kapatırsak ne olacak? D L S S'i kapatınca da altmış beş altmış altı F P S'lere kadar hemen düştü. Yani D L S S etkisi orijinaldeki kadar değil arkadaşlar. Çünkü işte burada ekran kartının belleği devreye giriyor. Muhtemelen daha yüksek belleği olsaydı D L S S etkisi daha fazla olabilirdi. Son olarak da grafikleri düşüğe aldım. D L S S yine açık ve bu şekilde deneyeceğim. Grafikler düşükteyken de aslında ekrandaki görüntülerde çok fazla bozulma olmuyor. Bunda tabii ki küçük bir ekranda olmamızın da etkisi büyük. Ama yine de her şeyin güzel gözüktüğü bir gerçek. God of War bu bilgisayarda rahat bir şekilde oynanabilir. Bilgisayarın yapısı da bu şekilde arkadaşlar. Böyle turuncu bir renkle yanıyor ve sanırım bu renk değişmiyor. Burada bir nitro tuşu var. O tuşa bastığınız zaman da bilgisayarla alakalı pek çok ayarların yapılabildiği Nitro Sense yazılımı açılıyor. Touchpad'in boyutu fena değil. Şöyle çerçevelere baktığımız zaman da çerçeve kalınlığı oldukça iyi. Kamera üst tarafta ama herhangi bir şekilde mekanik bir kapağı yok. Nitro Sense uygulamasını açtığınız zaman hem güzel bir arayüz hem de bol bol ayarla karşılaşıyorsunuz. Özellikle senaryo kısmında O an ne yapacaksanız bilgisayarı ona göre ayarlamanızda fayda var. Sessiz modda çalıştırabilirsiniz. Bu sayede tüm işlemci güçleri düşecektir ve şu an bakın fan sesi kapandı. Turbo modunda da en yüksek performansı alabilirsiniz. Ayrıca burada mod, fan kontrolü ve gelişmiş ayarlarla da burası özellikle hoşunuza gidebilir. Bilgisayarın ses performansını buradan değiştirebilirsiniz. Kişisel ayarlar kısmında ekran kartınızı sadece Nvidia çalışacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu durumda işlemci üzerindeki ekran kartı devre dışı kalacaktır. Ama her uygulamada sürekli yüksek performans alabilirsiniz. Tabii bunun da dezavantajı normal günlük işlemlerde dahi Nvidia ekran kartı devrede olacağı için batarya ömrünüz kısalacaktır. Pil şarj modu bence önemli. Normalde ilk aldığınızda burası tam pil şarjı modunda geliyor. Bunu pili yüzde seksene kadar maksimum şarj edecek şekilde bir senaryo üreten optimize edilmiş pil şarjı şeklinde değiştirmekte bence fayda var. Ayrıca burada yine pek çok ayarı değiştirebilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla klavye rengi değiştirme yok. Sadece klavyedeki ışığın belli bir süre sonra kapanmasını sağlayan bir ayar var. Ve bir güzel özellik daha hoşunuza gidebilir. Bilgisayar açılırken gözükecek olan grafiği değiştirebiliyorsunuz. Uygulamada daha fazla pek çok ayar var. Uygulama merkezinde bu bilgisayarla uyumlu ek uygulamalar yükleyebiliyorsunuz. Mesela şu an D T S X Ultra'yı çalıştırabilirim. Yine burada bilgisayarın ses modunu değiştirebiliyorsunuz. Monitör testine geldiğimiz zaman hep söylüyorum, kamerada burada gördüklerimizi aktarmak gerçekten zor. Anlatmaya çalışacağım. Şu an ekranda gördüğüm renkler oldukça güzel. Bilgisayarın ekranının siyah performansı, bariz bir ışık sızması görmediğimi söyleyebilirim. Yine beyaz ekranda da herhangi bir ölü piksel yok. Son zamanlarda incelediğim pek çok laptopta şuradaki görüntüyü turuncu olarak gördüğümü söylüyordum. Kamerada yine turuncu gibi gözüküyor ama benim ekranda gördüğüm renk kesinlikle kırmızı. Bu açıdan son incelediğim bilgisayarlar arasındaki en doğru rengi verdiğini düşünüyorum. Yeşil, mavi, gri tonlarının performansı, siyahtan beyaz geçişi ve keskinlik testi. Şu an ben ekrana yaklaşık elli santim uzaktayım ve ekrandaki tüm yazıları rahat bir şekilde okuyabiliyorum. Kamerada gösteremiyorum ama kendi yaptığım deneylerde görüş açısı testi de oldukça başarılı. Kullandığım D J I kamera buradaki görüntüyü kaydederken çok zorlanıyor. Ama ekranda gördüğüm şey gayet güzel ve net. Ve son testimiz. Crystal Disk Mark testlerini de başlattım arkadaşlar. beş yüz on iki gigabaytlık diskimiz özellikle fabrika verisi açısından karşılaştırılan ilk testte yaklaşık beş bin megabayt okuma, yaklaşık dört bin megabayt yazma hızlarına ulaştı. Bu da P C I Express dört hızları demek ve bu bilgisayarın oldukça yeterli bir S S D ile bizlere satıldığını gösteriyor. Değerler bence güzel. Tüm değerleri görmeniz açısından da tüm testleri tamamladım. Diskin performansı hakkında Aydınlatıcı olduğunu düşünüyorum. Sırada Geekbench testi var arkadaşlar. Ben tabii ki testi başlattım. A M D'nin bu Ryzen beş serisinin sekizinci nesil işlemcisinin performansını gerçekten merak ediyorum. RAM on altı gigabayt arttırılmış bir şekilde test sonuçlarını bekliyorum. Geekbench testim tamamlandı. İşlemcinin tek çekirdek skoru bence etkileyici. iki bin dört yüz kırk puan almış. Çoklu çekirdekte on bin altı yüz on dokuz puana ulaşmış. Ryzen beş sekiz bin altı yüz kırk beş H S işlemci biliyorsunuz altı çekirdekle geliyor ama on iki tane iş parçacığına ulaşabiliyor. İşlemci test sonuçlarının detaylarını da size şöyle göstermek istiyorum. Yani satın almak istediğiniz başka bir bilgisayardaki başka bir işlemciyle bu işlemcinin bu skorlarını karşılaştırabilirsiniz. Sonuçta Geekbench altının skorları standart. Bu tarz karşılaştırmalar için bu değerleri kullanabilirsiniz. Sırada ekran kartımızın OpenCL performansını göreceğimiz ikinci testimiz var. O testi de başlattım. Ekran kartı testim de tamamlandı. Ekran kartı da seksen beş bin dört yüz kırk üç puan aldı. Yine detayları aşağı doğru kaydıkça görebilirsiniz. Benzer şekilde ekran kartını da farklı ekran kartlarının Geekbench testiyle karşılaştırma şansınız var. Son olarak da her zaman olduğu gibi Furmark'ta önce işlemcimizi sonra ekran kartımızı yük altına sokarak bilgisayarın soğutma performansını görmeye çalışacağız. Bakın işlemcinin sıcaklığı burada elli altmış derece arasında geziniyor arkadaşlar. Şu an performans modu açık, yani hiçbir zaman işlemci çok fazla fren yapmıyor. Bunu da zaten şuradaki hız bölümünde görebilirsiniz. Bilgisayar şu an hiç fren yapmıyor. Yapacağım şey şu, on iki çekirdeğin tamamına yük bindirecek şekilde ki bakın şurada yük grafiğinde bir anda işlemci yükünün yüzde yüze kadar çıktığını görebiliyorsunuz. Burada şunu takip ediyoruz. İşlemci sıcaklığı kritik bir noktaya ulaşacak mı? Kritik noktaya ulaştığı zaman burada fren yapılacak mı? Yani bu yüzde yüz doksan beşe doksan düşecek mi? Aynı zamanda da işlemci hızını düşürmeye ihtiyacı duyacak mı? Eğer ki iyi bir soğutması varsa hem buradaki hız dört nokta altmış gigahertzler civarında stabil kalacak, hem kullanım yüzde yüzde devam edecek, hem de işlemci sıcaklığı ki şu an doksan derecelere sabitlendi. Bu sıcaklık çok fazla yükselmeyecek. Eğer ki soğutmada bir problem varsa bu sıcaklık yüz derecelere, yüz on derecelere ulaşmaması için bilgisayar önce işlemcinin hızını frenleyecek. O da yetmezse kullanımı düşürmek zorunda kalacak. Bazı çekirdekleri kapatacak. Özellikle ikinci el bilgisayar ya da işlemci satın alırken bu testi yapın arkadaşlar ki bu sayede alacağınız bilgisayarın ya da işlemcinin ya da işlemcinin üzerindeki fanın soğutmasının performansını görebilirsiniz. Dediğim gibi bir sorun olursa buradaki hız düşecek, kullanım oranı da azalacak. Ama gördüğüm kadarıyla işlemci sıcaklığı doksan iki doksan üç derecelerde sabitlendi ve fandan da inanın çok rahatsız edici bir ses gelmiyor. Çok daha sesli bilgisayarlar görmüştük. Bu arada tekrar söylüyorum, özellikle ikinci el bir cihaz alıyorsanız bu testi bir müddet yapmanız lazım. Çünkü İlk başlarda sorun yokmuş gibi gözükebilir ancak test uzadıkça şartlar ağırlaşacağı için sonuçlar değişebilir. Şimdilik ben testi durduruyorum. Bakın önce işlemci kullanımı düşecek. Şurada hemen düştüğünü gördük. Dediğim gibi bilgisayar performans modunda olduğu için hız çok fazla düşmeyecek ama sıcaklıklar yine buradaki grafikte net bir şekilde gözüküyor. Yine elli dereceler civarına indi. Her şey gayet güzel. Ve son olarak da az önce işlemciye yaptığımız yük bindirme ve stres testini şu an ekran kartı için yapıyoruz. Bakın burada Nvidia ekran kartının kullanım oranı yüzde yüzde. Şu iki tane gördüğünüz turuncu grafik sıcaklıkları gösteriyor. Bunlardan bir tanesi ekran kartının işlemcisinin sıcaklığı, diğeri ise ekran kartındaki en sıcak nokta, üstteki ortalama gibi düşünebilirsiniz. Yine aynı değerleri şurada grafik halinde yavaş yavaş oluştuğunu göreceksiniz. Yine bu testi yaklaşık bir on dakika yapmakta fayda var. Özellikle tekrar söylüyorum, ikinci el cihaz alıyorsanız on dakika yapmanız lazım. Burada anlamlı bir değişiklik olmaması gerekiyor. Yani ekran kartı frene basıp yüzde yüzü aşağılara düşürmeyecek. İşlemci sıcaklıkları, yani ekran kartının işlemcisinin sıcaklıkları saçma sapan yerlere çıkmayacak. Zaten sıcaklık yükselirse hemen fren yapacak. Ve aynı zamanda da şuradaki F P S'lerimizin de yüzler üstünde kalması performansın yeterli olduğunu bize gösteriyor. Ama tekrar söylüyorum, bu testin asıl amacı bilgisayarın soğutma tertibatının işe yarayıp yaramadığını görmek. Aynı zamanda şurada power bilgisi de var. Şu an seksen beş watt güç üretebiliyor. Daha doğrusu bir enerji kullanabiliyor bu ekran kartı. seksen beş wattlık bir R T X dört bin elli ekran kartımız olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Test devam ederken de yavaş yavaş videoyu kapatmak gerekiyor. Arkadaşlar işlemci performansı özellikle tek çekirdekte beni şaşırttı. Tabii ki çok daha fazla test yapmak gerekiyor olabilir ama Geekbench açısından baktığımızda gayet güzel bir işlemci performansı olduğunu görebiliyoruz. Ekran kartımızda ağır sayılabilecek Cyberpunk ve God of War'un altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. En azından Ray Tracing Ultra'da açıkken dahi Cyberpunk'ta kırk F P S üzerinde kalabiliyoruz. Yani giriş seviyesi bir ekran kartı dahi olsa şu an herhalde oynayamayacağı çok fazla oyun yoktur. Bilgisayarın genel yapısı da güzel, kasası da güzel, soğutması da güzel ve fan sesi olarak da kabul edilebilir düzeyde gibi geliyor bana. Zaten Nitro on altıların bu açıdan başarılı olduğunu pek çoğumuz biliyoruz. Bilgisayarı otuz bin liranın altında bulduğunuz zaman tercih edebilirsiniz. Peki siz bu bilgisayar hakkında ne düşünüyorsunuz? Alternatif önerileriniz olabilir mi? Lütfen onu da yorumlara yazın. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve foruma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.